Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Anneannem yine dua moduna geçti.
Allah razı olsun hepinizden yavrularım. Anneme şen olsun yavrularım. Ölmüşümüze rahmet olsun yavrularım. Allah uzun ömürler versin hepinize yavrularım. Ben eşimi kaybettim, hayatta duramıyorum tavşan. Ne yapalım? Dünya böyle. Allah rahmetini bol eylesin.
Şimdi önce kendimden başlayayım, sonra sözü aileme bırakayım. Bugün bahçeye gidemedim. Pazartesi günü kontrolüm vardı doktorda, oraya gittim. Zaten ben bu son iki aydır herhalde böyleyim de 2 ay oldu. 2 aydır iyileşemedim. Haçkalı Baba'ya gittim. Oradan oranın acil polikliniğine. Benden hiçbir şey anlamadı. Daha sonra Fatih Devlet Hastanesi'ne gittim. O da antibiyotik verdi. Yine hiçbir şey anlamadım. Zaten antibiyotik yiye yiye bağırsaklarım hep gitti. Affedersiniz. Bu kadarını söyleyeyim. Bir de şeyde şansımı deneyeyim dedim. Benim staj yaptığım hastanede çok sevdiğim bir hocam vardı.
Arkanı koyamadın.
Buradan da ismini vermeyeyim, belki istemez. Ona muayene olayım dedim. Bana sen bu zamana kadar niye bana gelmedin dedi. Sende dedi müthiş bir derecede bronşit var dedi.
İşte
Arkamı dinledi. Daha film çekmeden anladı ne olduğunu. Sende şu an dedi hem astım hem zatürre hem bronşit karışımı bir ses alıyorum dedi. Sonra tabii röntgen çekti. Bronşit çıktı bende. Şimdi ilaç tedavisine başlayacağım.
Allah razı olsun. Allah sağ
Tekrar bir antibiyotik kullanacağım. Bu üçüncü antibiyotiğim.
Allah sağ olsun. Oh, Allah razı olsun.
Kortizonlu bazı haplar verdi. Umarım kilo aldırmaz bana. Daha sonra ne yaptım? Alışveriş yaptım.
Gözümde kaşındı.
Ama yaptığım alışverişi burada göstermek istemedim. Çünkü burası şey kervanı. 30 yaş üstü kervanı. Yani benim yaptığım alışverişi burada kim izler? Mesela şu üstümdekini aldım. Bunun 3 rengini aldım. Beyazını, bir de siyahını, bir de bu üstümdekini. İşte kot pantolon aldım. Mont aldım. Daha ne aldım? Anneme şu giydiği kazağı aldım.
Güle güle kullan oğluşum.
Parfüm aldım. Bir şeyler aldım işte. Bayağı bir şey aldım da buradan markada veremiyorum. Verirsem bakarsınız bir ceza yerim.
Neneye de aldık bu arada.
He, neneme de aldım.
Allah razı olsun hepinizden yavrularım. Hanene şen olsun kuzucuklarım.
Şimdi söz sende.
Allah bir gününüzü binesin yavrularım.
Anne, hayırlı akşamlarınız olsun önce.
Ha. Hayırlı akşamlar hepinize yavrularım. Allah razı olsun yavrularım.
Bak sana bir tane takipçimiz yazdı. İsmi neydi? Ayşe Taşkaya mı?
Sen baktın.
Yok. Ben şimdi söyleyeceğim.
Oğlunun adı Ali Ünsal mıydı? Öyleydi herhalde.
Benden rica etti. He, Ayten Rabia Taşkara. Buradan da ona selam olsun. Öpücüklerim, Allah evlatına şifa versin.
Amin.
Yanlış tedavisi için felç geçirme şeysi olmuş. Ne olur dedi Ayşe Hanım dedi.
Ha, bu da yeni mi abi?
Yok onlar.
Hani bir sen teyzem dedi dua eder mi? Etmez olur mu? Sen yeter ki söyle annem dua eder. Anne Ali Ünsal'a dua et anne.
Allah razı olsun hepinizden. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu Allahu samed lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu Allahu samed lem yelit ve lem yulad ve lem yekun. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu Allahu samed lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin felak min şerri ma halaka ve min şerri hasidin izâ vekab ve min şerri nefasati fil ukad ve min şerri hasidin izâ hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasil nas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas minel cinneti vel nas. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr innellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevassav bil hakkı ve tevassav bis sabr. Tüm ölmüşlerimizi ruhuna hediye edin yavrum. Allah şifa versin hepimize.
Hastalarımıza şifa olsun.
Tüm hastalarımıza şifa versin şu an.
Bütün hastalarımıza gelsin.
Bütün hastalarımıza Allah. Allah razı olsun hepiniz aradınız beni yavrum. Sağ olun, var olun yavrum. Allah bir gününüzü binesin. Allah annenize bağışlasın çocuklarım benim. Allah yavrularını eşinize bağışlasın.
Dua ederken dua bitiminde şey diyecekmişsin.
Hepsine selam söyle benim yavrum.
Öylesi daha makbulmuş. Mesela Ya Rabbi okumuş olduğum duayı önce Peygamber Efendimiz'e, ondan sonra onun ashab-ı kiramlarına, yani hanesine, daha sonra da tüm hastalarımıza şifa bekleyen herkese diye.
Allah şifa versin.
Ali Ünsalcık oğlumuza da gitsin bu arada, Allah şifasını versin.
Yani
Tez zamanda kurtulsun.
Amin. O da hasta mı?
Hasta yanlış tedavi verdiler.
Allah'ım şifa versin şu an. Tüm hastalara bize de yavrum.
bu arada ben de yanlış tedavi aldım. O kadar antibiyotiği boşuna kullandım.
Nerede?
Ya.
Sinüzit yokmuş bende.
Ya. Ne var sende şimdi?
Bronşit.
Yıkarsın başını, çıkarsın kadınları.
Boşuna. Maça gittim diye öyle oldum ben.
Üşüttün işte.
O maçtan döndüğüm
Yavrum her gün
Ana sözü
gün 4 gün 5 gün ısınamadım.
öksürüyor, öksürüyor, işte boğuluyor sana.
ha yemeği yedin ya. Şimdi ha bu video bitsin, ilacını git ye.
İlaçlarını aldın mı yavrum?
Git ye.
Aldım ilaçlara da iyi para verdim ama.
Ne kadar verdin?
Yani sigortam olmasa demek ki kimse muayene olamayacak bu ülkede.
Çikolataya onun ilaçlara para verdin mi?
Devir çok kötü artık, ilaç fiyatları bile arttı.
Ev etti de Allah Allah la ilahe illa billah
Çok arttı. Bayağı arttı.
Her şey yaptı.
la
Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Ölmüşlerimize rahmet eyle ya Rabbi, bize yardım çocuklarım sen bağışla bize ya Rabbi. Okunan Kur'anlar hürmetine, şehitler, gaziler hürmetine. Mekke-i Mükerrem hürmeti, duası kabul olan kullar hürmetine ya Rabbi.
Amin.
Sen bağışla bana yavrucuklarım Allah'ım. Hepiniz benim yavrumsunuz şu an. Allah uzun ömürler versin. Allah hepinizden razı olsun. Allah duası, Allah hayırlı dualar versin alsın bilesin ya Rabbi.
Amin. Amin, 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 amin.
Allah var etsin sizi çocuklarım aradınız beni. Allah bir gününüzü binesin yavrularım.
Amin anneciğim, tamam.
Ölmüşlerimize rahmet olsun yavrularım.
İnşallah bu videoya da şey gelmez, kötü yorum gelmez anne.
Niye gelecek?
Öyle mi?
Böyle dua etmeye bile, yani videoyu çekmeye bile bir çekincem var.
Saçını kapatıyorum.
Geçen gittik ya, gezdirdim sizi.
Hı.
Gelen yorumu gördün mü?
Yok. Ha.
Allah!
Neneyi dolandırırız, yorulma değil mi?
Aha, işte siz nasıl
Hey adına kurban oldum.
Ne dersin?
insanlarsınız? Kadını çekiştirmeyin, kadını yordunuz, bitirdiniz, öldürdünüz.
Hı hı.
Yani
Şey alıyor, kabile nedir onun adı? Hani kırbaç, kırbaç. Kırbaçtan diyor buna yürü bakayım, yürü bakayım.
demek ki ağzımızla kuş tutsak yine kötü yorum gelecek.
Aman geldi şimdi mesela devlet devlet ister, ben daha kafama takmıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Of boş ne olsa söylerler. Bir de benim söylediklerim.
Bugün de Trabzon aşırı kalabalıktı. Aşırı. Hamsiyi ben dün kaça aldım?
Yok.
100'e. Bugün ne kadar?
Hava şimdi yarın hava bu.
50.
Bugün düştüm.
50 lira. Hamsinin kilosu şu an 50 lira. Yarın hava bozarsa çıkar yine 100'e 150'ye.
Eşhedü en la ilahe.
Ne yapalım o? Ha şimdi hava iyi diye hamsi satılmıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hava bozdu mu bak şimdi. Millet soğukta ne yiyecek?
Bir şey bulur yerler hani. Öyle para yok para yok diyorlar ya da o kafelerin önünü bir gez, görürsün parayı. Az önce bir yeri kırpmak zorunda kaldım. Malum anneannem size söylemiş olduğum gibi kendisiyle 2 saatlik video çekiyorum.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Allah'ım
1,5 saatini kırpıyorum.
Allah'ım salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed.
Çünkü
Allah'ım salli ala
bazı yerler var, orasının kırpılması lazım. En son şeyi diyordum. Hani bu bizim insanlarımız para yok para yok diyorlar ya. Tamam, enflasyon var. Pahalılık da var da mesela bugün ben gittim gördüm. Her kafenin neredeyse tüm koltukları dolu. Adım atmaya yer yok ve şöyle minimum şu kadar bardakta çay 50 TL. Kahvede 100 TL'den başlıyor. Tabii bu çıkıyor. Iced tea, Americano, latte, cart curt. Bunların fiyatı 300'e çıkıyor. Yani milletin parası var da aslında.
Amin ya.
Böyle zevki işlere var. Ama sorsan ona 1 kilo zeytinyağı almaya parası yok.
Hı hı.
Ama nasıl çay içirler, kahve içirler görmeniz lazım yani.
Yani insanlar hayat yaşaylı oğlum. O hayatı bir tek ben yaşayamadım nedense. Rabbim bana hayat yaşattırmadı.
Bir mağazaya girdim. Buradan ismini vermeyeyim. Çok büyük bir mağaza. Bir mont sordum orada. Tahmin et ne kadar mont? 69 bin lira. Bir mont. 69 bin lira. Ben 69 bin liraya büyük ihtimal 50 tane mont alırım. Rahat. Bu marka takıntılı hiç iyi bir şey değil. Ve tıklım tıklım dolu o mağaza. Yani sponsor olsam adını vereceğim de veremiyorum adını.
Ne yapacağız? Bankalar faiz veriyle millet alıyor. Ondan sonra da evine haciz gelir, arabasına gelir, evine gelir, bilmem neresine gelir. Desinler her şeyi yapar.
Ay Allah'ım razı olsun hepinizden inşallah.
Desinler çok.
Allah hayırlısı versin.
Desinler çok.
Ölmüşlerimize rahmet olsun yavrularım. Allah büyüğünüzü bilmesin yavrularım.
Arabasını satarlar, evini
Vallahi ben marka
Allah'ım razı olsun yavrularım.
satarlar.
takıntım yok. Sadece ayakkabıda marka takıntım var. O da ayağım rahat etsin diye. Ama şu üstüme giymiş olduğum şey bana yakıştı mı? Yani kimsenin yakıştırmasına gerek yok. Ben kendime yakıştırdım, alır gider. Buraya Adidas'mış, Nike'mış umurumda değil yani. Yazmasına gerek yok.
Okuyor, okuyor duruyor. Bülbül gibi, aynı şey gibi.
Ha şimdi hangisinden gidiyorsun?
Ha.
Hangi duayı okuyorsun ha şimdi?
Hangi dua? Oh. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Amin.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Âmentü billahi ve melâiketi ve kütübü ve resulü vel yevmil âhir ve bil kaderi hayri ve şerri minallahu teala vel bâsi ba'del mevti hakkın.
Ve bil kaderi hayırlı Allah Teala. Vel bâsi bâdile.
Eşhedü la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
İnne enzelnâhu fî leyletil kadri ve mâ edrake mâ leyletil kadri. Leyletil kadri hayri minel şerri tenezzelu melâiketi ve ruhu fiyâ bi izni Rabbihim min külli emrin selamun hiyye metlâ. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zalikel kitabü la raybe fîhî hudel muttaqîne ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salât ve mimmâ rezaknâhum yunfiqûn vellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min qablik ve bil âhireti hum yuqinûn. Ulaike alâ huden min rabbihim ve ulaike humul muflihûn.
Okuy bak, bir unutmayın.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel
Namaz kılayım ha.
Kılsın.
kayyum la
Her namaz kılan hepsini bilecek diye bir şey yok.
Bütün duaları bilir. Anneannemin bilmediği tek şey kıble.
ya
Kıbleyi bilmez.
Kıbleyi biliyor, bilmeyebilir de.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilahe illa huvel kayyum la
Kendi kafasına göre kılay.
Ama o ne bilecek nerede ne var.
te'uzuhu sinetun ve la nevm.
Diyorum ona ki mesela okusun da.
Lehu ma fis semavati ve ma fil ardı men zellezî yeşfe'u indehu illa bi'iznihi ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum Bir şey mi Ayşe 366 yaprak musaf beni görüyorsun.
Ha.
Ezbere okurdum. Ama şimdi unuttum.
Aferin sana.
Bak şimdi unuttum.
Niye hani unutuyorsun?
Diyorum ona ki bizim mesela evin
Doğum Kur'anları hep okur. Hoca diyorum okusa bak. Şimdi çoktan ermiştir.
az bir dakika.
Allah rahmet olsun ruhcağızına.
Mario dur. <laughs> Bizim evin kıblesi şu taraf. Böyle dimdirek şu şöyle.
Şöyle.
Kendi evinin kıblesi ise şu taraf. Diyorum ona ki kıble bura. İnanmıyor bana. Neymiş? Kendi evinde şu tarafa kılıyor diye burada da illa oraya kılacakmış.
Ne tarafa bizim evin kıblesi?
Allah!
He?
Bizim evin kıblesi ne tarafa?
Kıble mi?
He.
Ha bura.
Tamam abla değilsin.
Ya şu kabura böyle çapraz ha böyle.
He.
Ama o tam tersine kılıyor, böyle kılıyor. Bizim kıble şöyle çapraz.
Ah okuy, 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 üflüyü beni okuy, akşama kadar beni okuy.
Olur mu öyle?
Ha.
Bizi alıştırmış. Yok bizi alıştırmadık onu. Birisi alıştırmış onu. Kamera gördüğün zaman ellerini abile yap demiş ona.
Biz mi dedik?
Yok öyle bir şey yok ya. Bizde değil, o tahmin ettiği kişi de değil.
Canım kamera olmadığı zaman da eller gene böyle.
Aha. Bir tane yorum var da diyor ki yazık kadıncağıza diyor. Kamera görünce diyor otomatikman ellerini açıyor böyle. Biri öğretti ona diyor.
He.
Öyle bir şey yok. Kimse öğretmedi ona.
Vallahi de billahi biz bak şimdi biz onu siz konuşuyoruz, boş konuşuyoruz.
Allah kabul eder, eniştemize rahmet eyle yavrularım.
Boş konuşuyoruz. Biz
Allah bir gününüzü binesin. Allah annenizi, babanızı, eşinizi, uşaklarınıza bağışlasın yavrularım.
Bu varken sen konuşamazsın.
Allah bulatmasın hepinizi yavrularım.
Başka çare yok.
Allah'ım razı olsun hepinizden yavrularım. Kurban olayım size oğlu çocuklarım benim.
Trabzon'a şimdi gidiyoruz mesela herhangi bir yere, hastane olur, Akçaabat olur, Trabzon olur. İnan var ya, anamdan emdiğim burnumdan çıkar.
Gördüler zaten.
Gelene sarılır, gelene dua eder. Anne tamam tutarsın onu haydi. Dur, dur, dua okuyacağım bunu. İnan 2 saat bekliyoruz bitecek. Onu bırakıyor öbürüne gidiyor.
O bir şey mi? Bir ara ben getirdim bunu MR'a.
Çocukları çağırırım yavrularım.
Az bir dakika dur.
Doktoru ne yaptı?
<laughs> Dur, MR'a getirdim ben bunu bir ara. MR'da sıra bekliyoruz. Kapının önünde. Çocuk girecek içeri, içeri sokmuyor onu. Dur okuyacağım seni. Okuyayım öyle gir. Uşağı tutay orada 2 saat, açay ellerini. Okuy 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 okuy. Ondan sonra tabii içerideki görevli bağırıyor. Sırayı bekletme, içeri gel. Çocuk gidiyor, MR'a çekiliyor. Yeni hasta gelecek, onun da önünü kesiyor. Yani böyle.
Aha. Biz yaparız böyle kamera karşısında bizi böyle dua et diye.
Biz değil, biz değil. Bizden önce dedi adamın birisi alıştırmış onu da.
Benim hocam okuttu beni hocam. Allah razı
Öyle bir şey de yok yani.
Öyle bir şey yok.
rahmet olsun ruhçağızına.
O bu kendisi böyle.
Yani onu o da alıştırmadı onu.
Kimse
Benim anneannem kendini bildi bile. Hatta daha ergenliğe girmeden bile camide Kur'an dersi görüyordu yani. Bundaki iman aşkını Allah herkese nasip etmez yani.
Ya bu cennet o cennet.
Allah Allah bir Allah, kalbim dolu nur Allah, kalbim dolu nur Allah.
Tamam.
Kalbimin muradını gece gündüz ver Allah, gece gündüz ver Allah. Ya Allah ya Muhammed, ya sabir ya selamet, ya sabir ya selamet. Allah beni hür ile, kalbim dolu nur ile, kalbim dolu nur ile. Ben kabire girende kabrimi bir nur ile, kabrimi bir nur ile. Yaramı cennet ile, dilimi bülbül ile. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Amin. Herkesin, hepimizin.
Evet.
Allah derse bir kişi rast gelir onun işi, rast gelir onun işi.
Bitmez.
Ya Allah ya Muhammed ya sabır ya selamet ya sabır. Allah. Bunu kufuna.
Ha işte duydun mu?
Ayşe. Bunu yaptı, bunu gayrısı sen tarla böyle bir pırasını da bir defa orada tarlacı.
Hı.
Bu getirdim habile çarpaya. Oo, çarpaya bembeyaz bir aldım bunu kucağıma ağla.
Ben miydim bembeyaz?
He he Fadime.
Ben esmer doğmadım mı?
Yok ben.
Tarlada çıkardım seni meydana gideceğim. Bir gün şey yaptım neyse, ha bu kaynanamla durdum 10 sene. 10 sene sonra ayrıldım, kiraya gittim. Tabi buralar yapılana kadar sen kaynanamdan ayrılalı 14 aylık vardın, 14 aylık vardın. Ah, bir gün bıraktım onu eve, bahçeye gidiyorum. Çocuk diyelim, çocuğun saati belli olur mu ama yani bugün uyuysa 2 saat, 2'de 2 saatte uyandım yani mesela bir saat sonra giderim alırım onu, uykusu uyanır diye. Anam bir saat de değil, yarım saat kadar olmadı. Gittim eve, ey Allah bu cırlay için çekiyor. Dedim ben daha bunu bırakmam evi. Uyurken daha bırakmam onu öyle. Alı getirdim onu beşime. Sererdim yere bir sini bezi, bir bez, örtü. Koyardım buraya oyuncağını, gagalarını. Ha orada oynardı. Ben uşaklarım hiç ev yüzü görmedi. Pazardaydım, tarlalarda. Ey daha bile bakmayın şimdi benim her şey Allah'a çok şükür dört dört ne şeyler çektim ben.
Allah Allah uzun ömürlü versin yavrularım ama.
Kaynanama bıraktım bunu.
Allah sana bağışlasın. Allah uzun ömürlü.
Bizim Melike çok bakmıştır bunu. Allah razı olsun. Tutardım bir araba. Getirdim bunu Akçabat'ta Melike kızı dondu ufakı da baksa. Bunlar öyle yaramaz değildi. Kur'anlara giderdim mesela. Kur'an'ımız sohbetimiz vardı bizim.
Allah sana
Giderdik bunları getirdim peşime. Biri bu tarafımda, biri bu tarafımda. Dedi bana ki.
Ben en çok babaannem baktı.
Hı hı. Dedi bana kız dedi, çocuklarım dedi hiç ses etmiyor dedi. Biri uyandı biri başkası olsa dedi böyle her tarafa bir şey yapardı. Bunlar abi sessiz sessiz oturdu yanımda.
Allah bağışlasın yavrularım.
Yani herkes keyifli çocuk meydana getirmedi. Hele beni hiç getirmedi. Benim çocuklarım hiç ufakken hiç ev yüzü görmediler. Ben hiç görmedim, uşaklar da görsün.
Öyle pazarlarda, tarlada. Hayatım benim böyle geçirdim ve ben bir gün görmedim. Ondan sonra da babacığım düştü. Ondan sonra anam düştü. Bunlarla işte uğraşıyoruz.
3'ten geri say.
Ben mi?
Ha.
3, 2, 1.
Okuyacak şimdi layık dinle. Şu an kafasında kuray hangisini okusam diye.
Hayat böyle. Hayatımız bizim böyle geçti.
Ben gideyim kalkacağım.
He?
Gideyim mi?
Yatacak mı aşkım? Yat, git yat.
Biz de kapatalım.
Hadi Allah'a hayırlı akşamlar.
Anne erkenden niye yataysın sen? Ha odada ne var yatan? Gel.
Ayşe hiç duramadım kadın. Akşam hiç yuklamadım yatakta.
Niye uyumadın anne?
Elimde değil ki ne bileyim uyumadım.
Konaysın ha yeter gel aç televizyon seyret otur yanımda.
Darlandı böyle mi? Darlandı.
Bir meyve soyayım sana ye. Bir şey yemez bir insan.
Muz yer misin? Şimdi soracak bana muz nedir?
Ben gidiyorum uşağım, bir şey der misiniz? Allah hakkınızı helal etsin uşağım. Hadi Allah'a emanet. Hayırlı akşamlar uşağım. Hepinizi öpüyorum. Allah razı olsun.
Geç.
Hadi bakalım.
Duramaysın ayakta anlayırım geç.
Hadi hayırlı akşamlar hepinize de Sağ olun.
Hadi güle güle. Askıda.
Uyumayacak ki 10 dakika sonra yine ayakta.
10 dakika ne 10 dakika? 10 dakikaya razısın. 5 dakika sonra gene gidiyor.
Asla.
Gidiyor odasına geliyor uyuyamayıyor. Kaç günden beri zaten uyuklamayıyor. Zaten aklı birazcık gider geldi. İmden şimdi kayboldu. Ne yapacaksın, ne yapayım? Ne edebilirim?
Ben de bu arada gideyim.
Ne diyeyim?
Kapanışı yapayım. Sen de vedalaşırsın.
Ha.
O ne oldu?
Ha onu içeri koyarım da
Yemek yemedim. Kusura bakmayın da hiç yemek yemedim. Yeni geldim eve ben de. Sizi komutanımla baş başa bırakıyorum.
hep beni bırak komutanınla. Sen kapatırsan ben konuşacağım.
Ben diyeceğimi dedim. Hastaneye gittim. Alışverişimi yaptım. Biraz da yorum yaptım. Biraz daha konuşursam ben de kırpılırım. Yeter. Ben fazla konuştuğum zaman kendi kendim bile kırptığım yerler oluyor burada. O yüzden bu videoyu siz büyük ihtimal 9.30'da izleyeceksiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Komutanım, Allah'a emanet ol.
Çavuş güle güle. Beni bıraktın şeye. Baş başa. <laughs> Oy, kaldık beraber. Geleyim abi uzaklaştım. Oy. O kadar belim ağrıyor, o kadar belim ağrıyor ki. Bir fidından gittim doktora.
Elhamdülillah.
Gittim doktora, ilaçlar bitti, iğneler bitti, gene başladık. İğneler de vurulduk. Kaç tane verildi bana? 8 tane verildi bana doktor. Herhalde kortizonlu iğne, yağlı iğne. 3 tanesi kaldıydı. Hemşire dedi bana ki Ayşe abla dedi, Ayşe Hanım dedi, bu üçünü vurulma dedi. İğne yerler hep böyle urur oldu.
Şey yapar dedi, apse yapar dedi. Bıraktım onları, iyileştim, bıraktım. Ama gene herhalde gene iğne verecek, gene kilo alacağım. Çünkü çok kilo aldılar bana onlar. Söylüyor bana bu kadar yolu yürüyorsun da nasıl kilo? Yol yürüyorum, çok yol yürüyorum. Gidiş geliş çok. Yemek desen yemiyorum. Yani rejimde nasıl yapayım rejim? Aşağı otur da çayı böreği de yemiyorum. Ama vücut kilo alıyor. Sağlıklı olalım da bırak. Sen Allah yiyorsun seni. Annesi, onları oraya niye koydun?
Ne?
Tatlı. Dolabına.
Alacağım. Ben çağırır mıyım?
Tamam işte oraya koyma dolabına. Herkes dolabına. Ben o yanda bu yanda görmeyeceğim.
Ben ne işim var?
Tatlı.
Ha?
Dolabının üstü var ya, katladım ya.
Hı.
Dolabının üstüne koy onları.
Onları yıkayacağım ama.
Tamam, yıkadığın zaman al koy onları. Onları orada görmek istemiyorum.
Ben çok istiyorum.
Tamam koy o ceketlerini de as oraya. Çağrı'nda var içeride, ona da diyeceğim şimdi. Ben 50 defa dedim ki oraya koymayın.
Çağrı'nın kaç tane var?
Çok. Dolap sığmay.
Ben yeni aldığım kıyafetleri koydum buraya.
Olmayanları ver bir Müslüman oğlum. O dolap boşansın.
Olmayan değil aslında, hepsi oluyor da ben eskiden çok dar paça giyerdim.
He? Ya bırak atlar işini. Dar. Al kızarım ha zibidi pantollara.
Şimdi geçtim şeye. Biraz daha rahat kalıba geçtim. Pantolonlarım yes yeni ama sevmiyorum giymeyi.
Bacacıkları daracık giysin, zorla çekiyorsunlar yukarı.
Şu şeydeki YouTube profil resmimi bile değişmek istiyorum. Orada aşırı aynı tight gibi duruyor pantolon ama değişmiyorum onu. Yani millet beni belki tanımaz diye.
Ya bırak o işi. Zımbırtı pantollarını.
O fotoğraf kaç yılına ait? Üniversiteye başladığımın ikinci senesi.
Zımbırtı pantollarını bırak oğlum, doğru düzgün bir kıyafet giyinin de durun.
Ya bunlar nasıl?
Onlar şimdi aldıklarımı beğendim. Güzel bu.
Şalvar gibi aynı.
Niye şal var oğlum? Güzel bu. İlle böyle yapışacak sizi.
Yaş gitti, döndük bola işte.
Yaş kesin gitmesin. Zibidi gibi dolanmayın ortalıkta.
Saçlarım başladı beyazlamaya.
He?
Beyazlamaya başladı saçlar.
Beyazlama.
Oldum. Oldum 53 yaşında.
<laughs> 53 yaşında. Ananlar mı yaşlısın? Sevmiyorum öyle zibidi pantolları, daracık pantollar ya. Yapışırlar onları. Bilmiyorum ben. Bunu eskiden ben sevmiyorum ya arkadaşlarım benim, sevmiyorum can dostlarım. Ne bileyim ben, elimde değil. Bunu ben berbere güzel güzel berbere getirdiydim.
Ama çok mu güzel?
<coughs> Küçükken berbere getirdim. 11 yaşında mı neydi? 12 yaşında mıydı? He? Güzel. 11 yaşında mıydım? 12 yaşında mı neydi? Berbere getirdim. Bizim şu aşağıda bir berberimiz vardır.
Hep derdim rahmetli, rahmetli, rahmetli oldu. O Şaban berberimiz.
Ense bıraktım da.
Sen Allah'ı yaz.
Kuyruk bırakmadım ama.
Kuyruk kuyruk.
Ense. Ben kuyruk bırakmam.
Kuyruk de. Hiç unutmam onu. Kuyruk. Ne anlayacaksın ki bırakmasın? Uşak. Neyse her bırakırım onu berbere. Der bana ki Ayşe nasıl keseyim derdim. Buna hep okul saçı. O zaman da böyle şey vardı. Amerikanlar böyle cızık attırdılar. Bu kapı, bu saçlar burada yumak gibi olurdu. Buralarda hiç saç yok. Hiç sevmediğim bir şeyler. Neyse kesti dedim. Bıraktım onu gelirdi. Dedi bana ki anne dedi oldu mu saçım? Güzel ha böyle öne as. 3 numaraya derdim ona vurunu. 3 numaraya vurunu diye. Ulan bir de baktım arkasına ki bu kadar bir kuyruk duruyor arkasında. Anne oğlum abi nedir? Anne bu moda. Ulan ben başlayacağım senin modanı, bu kuyruğu böyle tuttum doğru berbere. Dedim Şaban ben sana ne dedim? Dedi uşak dedi genç oluyor. Ha bu 11 yaş uşak genç olur mu? Onu kestim daha da bilmem uşaklarda. Sevmem ben öyle işleri ya. Delikanlı dedin efendi saçından giyiminden belli olacak.
Ya şimdiki şeyin
Böyle yırtık pantollar, yırtık kazaklar ne o?
saçında bir şey var mı? Saçında bir şey var mı?
Yok. Bir kere yırtık pantol aldı bu. <laughs> Ne yaptı bunu?
Şort.
Kestim bacaklarını böyle şeyde. Haberi yok ya. Dedim şimdi bunu yazın giyersiniz böyle kısa olarak. Dedim ne oğlum kaç tane köpek daldı sana? Yırttı siz. Sevim öyle benim elimde de öyle bir şeyler sevim. Efendi ol doğru düzgün giyinsinler. Öyle arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Instagram'dan yazarsınız bana. Ne güzel arkadaşlarımız oldu. Halımızı hatırımızı sorarsınız. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Bugün bahçede yazdınız ki abla. Şimdi sen bahçedesin. Havalar güzel. Evet hava güzeldi ama bugün oğluşum gitti hastaneye. Çünkü çok hain öksürüyor. Öksürdüğü zaman da boğuldu ilaçını oradan hemen ye.
Bugün yemem. Yarın sıfırdan başlayacağım.
Öyle mi? Unutma onları ha.
Ben yemek yiyeceğim.
Tamam git ye. Ondan sonra orada köfte de var kızart onlar.
He?
Köfte de var orada kızart onlar. Pilavın üstüne koy ye. Öyle işte şey yazdınız bana. Ayşe abla işte bahçede işte şimdi bahçedesin. Evet bugün tam videoluk idi. Ama maalesef oğluşum yok idi. Çekemedik çünkü doktor en önemlisi olan o. Bir de aslında ararsanız bugün çekmeyeceğiz. Çünkü şu Ayten Hanım var. Onu rica etti, hiç kıramadık. Dedim anne gel dua et. Hem de sizleri de bırakmak da istemedik. Çünkü alıştık, yazarsınız alıştık Ayşe abla sizlere.
Buradan da bir duyurum var. Bir daha beni canlı yayınlarda bırakma. Akşam bıraktın. Çok kötüydü. Kimse izlemedi beni.
Alış anne size Ali.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Yani her canlı yayına ben mi geleceğim?
Çıkacağım.
Ne yapacağım orada?
Benim sohbet edeceklerim ayrı, seninki ayrı.
Ama o gün evde yoktum ki.
Gelseydin.
Sen bana dedin mi ki canlı yayın açacağım diye?
Bekledim seni.
Ama demedim bak.
Bir
Dedim bana ki bir ya açarım ya açmam. Kesin konuşmadım.
dahakine bırakmam. Komutansız savaşa gidilir mi? Gidilmez. Bitti.
Komutan her zaman komutan olmaz başında ya. Çavuş yaptım seni de.
Olması lazım.
<laughs>
Çavuşun emir alması gereken üstü var.
Oho, oho. Tamam. Yani 3 taneden birine girmem, ikisine girerim. Öbürü kalır sana. Tamam, okey. Her zaman bıraktım seni oğlum. Bırakmadım seni ya. Bir de o günü bıraktım. İndim aşağı komşu arkadaş. Olmadı mı?
Olmaz.
Olur olur. Öyle arkadaşlar. Bekliyorsunuz, ona söyledim. Video bekliyorsunuz, alıştık diye yazarsınız. Hatta benim arkadaşlarım bile alıştı Ayşe bekleyelim diye. Şimdi de bugün de bir konuşma oldu. Yarın da inşallah çarşıya gideceğim. Kapak alırım dedim. Bir de lahana alırım. Bu sene lahana ne diktim? Hiçbir şey dikemedim bu sene. Hastanelerde uğraştık. Bahçelerim hiç temizlenmemiş. Eşimi bekledim. Eşim de çalışıyor. İşleri çok yoğun. Onun için o da gelemiyor. Ben de zaten belimden doğru yapamayırım. Şimdi de videomuzu kapatalım. Güzel konuştuk. Güzel sohbetler ettik. Çok sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Bol bol yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Bekliyorum. Yani bekliyoruz. Kibar olamam ben şimdi. Bol bol yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Oğluşum abonelerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Hep öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu kalın.